Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün SonOyuncu'da makrolu bir gün geçireceğiz abi. Bakın şimdi makroyu göstereceğim şimdi arkadaşlar. İyi izleyin. Bakın şu an 6 CPS değil mi? Hadi 7 oldu şu anda. Bak 8, 9 oldu. Bakın ve makroyu açıyorum bak. Mouse sesini de iyi dinleyin. Şu an mouse sesi bu şekilde ve gördüğünüz gibi 7 CPS ve iyi dinleyin şimdi. Makroyu açtım. Çat. Bak tek tıkla. <laughs> Tek tıkla 15 CPS. Evet, bu kadar basit yani. Makroyu geçirmek çok kolay arkadaşlar. İkinci videoda makronun kurulumunu göstereceğim size abi. SonOyuncu'da geçiyor. Bütün sunucularda geçiyor daha doğrusu. Bunu hiç kimse engelleyememiş abi. Ben bunu buldum ve kullanıyorum. Ve şundan da eminim. SonOyuncu'da 10.000 kişi varsa 9.000 kişisi makro kullanıyor arkadaşlar. Bunu bilin abi. Şimdi arkadaşlar bu videoda biz makro ile ne yapacağız? Skywars yapacağız tabii ki de. Bunu ben yeni keşfettim abi makroyu da. Çok kolay abi. Gerçekten çok kolay yani. Öyle bir basitmiş ki yani. Ben dedim lan herkes kullanıyor, ben niye kullanmayayım? Ha, bakın şu an sunucuda 12 kişi varsa var ya 11 kişi kullanıyor abi makroyu, haberiniz olsun bak. Şu an oyunda 12 kişi var ve 11 kişi kullanıyor abi. Diğer videoda dediğim gibi size makroyu göstereceğim. Ban yeme ihtimali yok abi, sıfır. Ban yeme ihtimali gerçekten sıfır arkadaşlar, haberiniz olsun. Diyeceğim de chest yok lan. Bana hiçbir şey çıkmadı. Ciddi ciddi bir şekilde bana hiçbir şey çıkmadı. Başka chest var mı? 2 tane mi var? Altta bir tane daha varmış. Şu elmasları da bir kazarız abi. Onları bir kazalım hemen hatta şimdi. Şu makroyu kapatayım, tamam. Bu arada arkadaşlar bunları kazmayı unutmayın bak. Bunlar işe yarıyor abi. İnsanlar boşuna koymuyor bunları bak. Bunları kazın abi, ne olur ne olmaz. Adam gelecek şimdi bana bir koyacak var ya, öleceğim gideceğim. Şunu 2'ye alalım, 3'e alalım bunu da, tamam. Elmasları kazın gidin abi. Ben şimdi şu elması da kazayım. Adam görmedi değil mi? Aldık mı elması, tamam. Oh bak bak bak. Kavga çıktı abi. Kavga çıktı. Ben buradan şu tarafa geçeceğim hemen. Şöyle ortaya gitmeyeceğim. Yoksa bizi yerler abi şu anda. Bak orada bile bir kavga. Anan ne yaptım ben, bir şey yaptım yani. Alayım şunu. Evet, şu adamı biz şimdi indireceğiz. Fakat indiremeyiz <laughs> abi. Şurada da bir elmasları toplayalım. Mesela çoğumuz toplamıyoruz ya. Makro açık olduğu için şey yapamadım. Neyse üşendim abi. Gideyim dalayım azıcık. Kaç kişi kaldı lan? Oyuncular 5. Selamun aleyküm. Ben de senin bir boşluğa atayım. <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet, bir kişi gitti. Burada bir kişi daha var. Bir Müslüman kardeşim var. Sen çok ananım. Oha oha, bu adam oynamasını biliyor harbi. Harbi oynadı. Bak bu da makroydu mesela. Gördüğünüz gibi bu da makro arkadaşlar. Haberiniz olsun. Zaten belli oluyordur. İnsanın makro olduğu direkt belli oluyor. Adamı bir bile vuramadım çünkü. Sadece bir vurdum da sonra adam olta molta attığı için yani güzel bir makroyla aldı bizi abi. Herkes makro gördüğünüz gibi zaten. Şu chest'imizi alalım hemen. Bize de bir şey çıkmıyor ki abi. Adamlarda elmas kılıç falan var. Bizde böyle şeyler çıkıyor işte. Ne olacak? Şunları hemen alalım. Oltamızı ikiye alalım. Tamam. Bu neymiş lan, bu neymiş? Hız iksiriymiş. Başka chest. Al işte. Hiçbir şey çıkmadı bize arkadaşlar. Çok güzel. Bu ne? 6, 6, 25 taş kılıç daha iyi abi gerçekten.
Arkadaşlar az önceki oyunda öldüm. Oraya kesmişim yanlışlıkla, <laughs> kusura bakmayın. Şimdi burada oynayacağız direkt. Full makro abi işte 12 kişi varsa 12'den makro. Onun tespitini koyduk gerçekten. Ne çıkıyor lan, başarım kazanıldı. Helal olsun bana. Biri sanki odun koyup gelmeye çalışıyor. Sesini duydum. Oğlum altın var ya, hiçbir şey çıkmıyor bize ya. Bir de burada VIP olanlar yokmuş. Evet VIP yok. Eşit oynuyoruz şu anda. Hadi bakalım. Eşit oynuyoruz. Bak hadi Hakan al şunları. 6 saldırı 5 saldırı tamam. Şunu da tak. Bak eşit oynuyoruz Allah aşkına Hakan. Bu sefer kazan. Direkt ortaya gidelim ya. Hiç üşenmeyin. Üşeniyorum şimdi diğer taraflara falan gitmeye. Üşenmeden. Hop selamun aleyküm orta. Evet Allah aşkına bana bir elmas şeyi ver diyecektim. Verdi zaten. Adamsınız ya. Yemin ediyorum. Aha. Aha. Çok güzel. Dur geldin. Biri geliyor. Neredesin lan? Ha geldi Kamil. Evet şerefsizin. Ya onu <laughs> gördünüz mü? Adam olta atıyor. Bende olta yoktu sanki ya. Çok zor abi gerçekten. Ben bir de şunu diyeyim arkadaşlar. Ben Minecraft oyuncusu değilim. Bu arada video like atıp kanala abone olun arkadaşlar. Daha fazla video gelecek, merak etmeyin. Minecraft oyuncusu değilim bu arada arkadaşlar. Yeni yeni oynuyorum. Yani böyle cidden çok iyi oyuncu değilim. Öyle sırf arkadaşlar da biz giriyorduk. Anladınız mı yani? Sırf onun için oynuyordum. Sonradan işte sardı. Videolarını çekeyim dedim ben de zaten. Şunu da tak. Tamam güzel set aldık da abi. Üçüncü şey nerede? Chest burada. Evet altın elma var. Çok güzel abi. Evet hadi bakalım inşallah bu el alırız. Hadi bu el birinci olalım ya. Yeter artık yani. Vallahi yeter. Şunu da 4. Adamlarda ama şey falan oluyor. Olta falan oluyor ya. İyi oluyor amına. Biz de öyle alabilsek olta falan çıksa bize de. Çıkmıyor ki bize. Şimdi altın elmamızı yiyelim. Bize her türlü yiyecekler çünkü arkadaşlar. Selamun aleyküm. Ben de seni ben <laughs> bak adam bunu attı, ben de bunu attım ya. Akıl işte bu arkadaşlar. Aklı kullanacaksınız abi. Boşuna akıl vermiyorlar bize. Hop yumurtamızı da alalım şuradan. Hemen ikinci envanterimiz de bu zaten. Hemen şu adamı da alalım abi. VIP'ymiş kendisi. VIP'lerden nefret ediyorum. Nefret. Sen öl orada VIP. Dur dal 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 dal, ben de geliyorum. VIP'ye de alacağım ben de, dur. Sen rahat ol, VIP'ye de alacağım ben de. Gel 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 gel. Kime artistlik yapıyorsun sen? Sen kime artistlik yapıyorsun? Ananı sattığım ya. Ya şerefsiz görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak bak şerefsize bak, açmış makroyu, VIP olmuş bile. Sanki bilmiyoruz senin VIP olduğunu yani. Ha şey makro olduğunu pardon. Bak herkes makro ile oynuyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Biz nasıl alamadık onu? 5 canı kaldı. Adam olta attı full ya. Bak biliyor işte, usta olmuş adamlar. Biz gene olta atmayı bilmiyoruz çünkü olta yok bizde. Yay var, tamam yayımızı alalım. 1 2 yap şöyle, tamam. Şunu da alalım. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Bu arada bir son el olsun bu. Yeter bu kadar diye düşünüyorum. Makroyu gösterdik zaten. Gördüğünüz gibi çalışıyor takır takır. Herkes makro zaten <laughs> gördüğünüz gibi. Sonuçta makro olmayan insan yok abi yani. Ciddi diyorum. Bir de VIP olmak da güzel abi, adamın ananı satayım, adam geldi. Şerefsiz hayırdır? Beni mi vuracaksın sen ha? Hayırdır? Bir de VIP ya.
<laughs> Geri zekalı işte. Arkadaş geri zekalı abi. Oynamayı da bilmiyor. Oynamayı da bilmiyor. Ananı <laughs> Lan sıkıştım. <laughs> Lan sıkıştım. <laughs> Kaldım burada lan. <laughs> Selamun aleyküm. Hayır. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Lanet olsun ya. Oğlum bunları niye hep elmas set çıkıyor? Ben ona inanamıyorum. Niye elmas set çıkıyor abi? Niye herkeste elmas set var ya? Bir tek ben diyorum ki yani ben gidiyorum fakir fakir olarak gidiyorum. Az. Aleyküm selam. Ben bir gidiyorum fakirim abi. Bu el son el lan, tamam bu el son el ya. Yeter ama ha. Yemin ediyorum yeter artık. Güzel bir şeyler çıksın bak. Olta çıktı. Kılıç çıktı. Tamam. Çakmak da çıktı. Çok güzel. Ve hiçbir şeyimiz yok. Bak şuraya bak. Buraya. Bana mı özel bunlar arkadaş? Bana özel mi çıkartıyorsunuz bunları, anlamadım ki. Ananı satayım, adam yumurta atıyor. <laughs> Şerefsiz. Şerefsiz. Şöyle yapalım. Tamam. Çok güzel. Evet. Ananı satayım. <laughs> Ulan Hakan sen var oynamasını bilmiyorsun. Yemin ediyorum oynamasını bilmiyorsun. Ananı satayım. Bak oyun dondu, gördünüz mü? Neredeyse arkadaşlar. Burada videonun sonuna geliyoruz abi. Diğer videolarda görüşmek üzere. İkinci videoda makronun kurulumunu ve nasıl oyunda işte ya oynanır falan. Bakın şu an 15 FPS var sonuçta gördüğünüz gibi. Onu göstereceğim. Evet. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled Them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways.